Herkese merhaba. Son zamanlarda biraz ara vermiştim. O yüzden bu arayı hızlıca telafi etmek için bu hafta boyunca her gün kanalımda yeni bir video olacak. Malum her gün işe giderken bir makyaj yapmak durumundayım. Ve bu makyajlar gerçekten benim işe giderken yaptığım makyajlar olacak. Bugün pazartesi olduğu için benim her zaman kullandığım günlük gözde makyajını aslında yapmak istedim. Bu hafta boyunca her gün kanalımda yeni bir ofis makyajı göreceksiniz ve hepsi birbirinden farklı tarzlarda olacak. Bugün pazartesi böyle bir makyaj ortaya çıktı. Bakalım makyajı nasıl yapmışım.
Makyajıma fondötenle başlıyorum. Bugün kullandığım L'Oreal'in True Match isimli fondöteni gerçekten günlük kullanıma çok uygun bir fondöten. Bugün biraz tembel olduğum için fırçayla uygulamayı tercih ettim. Süngerle de fırçayla da çok güzel sonuç alınıyor. Hemen pudrayla sabitliyorum. Aksi takdirde gün içinde fazlasıyla parlama yapan bir fondöten. Hemen kaşlara geçelim. Kaşlarımı Essence'ın kaş farıyla dolduruyorum. Çok hafif bir şekilde belli belirsiz kaşlarımdaki boşlukları dolduruyorum. Klasik gözde makyajının en belirgin özelliği benim tabii ki de eyelinerımdır. Eyelinersız yapamıyorum. Böyle gözlerimi kendimi bir tuhaf hissediyorum nedense. O yüzden bir eyeliner çekiyorum. Ne kadar uyuyor da olsam sabahları eyeliner çekmeden nedense rahat edemiyorum. Alışkanlık meselesi herhalde. Ama gelecek videolarımda eyeliner'a biraz ara vermeye çalışacağım. Sıra geldi rimele. Son zamanlarda artık bitirmeye çalıştığım Essence'ın bu rimelini kullanıyorum. Sevdim mi, sevmedim mi? Açıkçası pek de emin değilim. Bir gün seviyorum, bir gün sevmiyorum. Rimel bitmek üzere ama hala karar verebilmiş değilim. Yüzüme birazcık renk katmak için hafif bir contour işlemi yapıyorum. Ama bunu böyle çok keskin hatlarla değil de daha yumuşak bir şekilde çok çok az günlük kullanıma uygun bir biçimde yapıyorum. Elmacık kemiklerimi belirginleştiriyorum. Burnumu daha ince göstermek için yanlarına şöyle çok hafif sürüyorum. Çene kemiğimi uyguluyorum ve son olarak alın bölgesine de çok az bir miktar ürünü uygulayaraktan yüzüme biraz boyut kazandırıyorum. Biraz da şeftali tonlarında allık sürerek yüzümüzü canlandıralım, renklendirelim.
Madem contour yaptık, biraz da aydınlatalım istiyorum. Hemen elmacık kemiklerimin üzerine, kaşımın altına ve alnımın ortasına ve bir de dudak üstüne çok az miktarda bir aydınlatıcı uyguluyorum. Rujumun biraz daha kalıcı olması için ten rengi bir dudak kalemiyle dudaklarımı çerçeveliyorum, dolduruyorum. Aslında bunu bu şekilde ruj olarak bile kullanabiliriz. Madem makyajda çok klasik bir makyaj yaptım, ruj olarak da yine doğal tonlarda çok rahatlıkla sür çık diyebileceğim bir ruj tercih ettim. İşte makyajım tamamlandı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı, kanalıma henüz abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.